iki yüz milyonluk vergi borçlarını on altı milyon T L'ye indirdik. Git gel Ankara. Yalvardık, yakardık. Allah yapanlardan da razı olsun.
Cengiz Holding dün akşam depremzedelere üç milyar T L bağışladı. Aynı günkü resmi gazetede, bak aynı gün adamlar bir gün bile bile beklemiyorlar yani. Cengiz Holding'e ait Eti Alüminyum şirketine üç milyar on milyon T L teşvik verilmesine karar verildi. Ya sen onu oradan ver üç milyarı, ben zaten sana bir şekilde bir teşvik vereceğim diyor. Ya aynı gün üç milyar, bak bir önceki sesli gazetede de söyledim, AFAD yardımları bilmemleri, bu zaten bir şekilde bu adamın cebine girecek. Adamın cebinden çıkmadığı gibi adam bu işten karlı çıkacak dedim.
Bu milletin amına koyacağız, sen merak etme.
üç yüz milyon dolarlık iki bin beş ile iki bin dokuz arasına ait, yılları arasına ait üç yüz milyon dolarlık vergi borcunuzu sildi mi bu hükümet?
Bu kanun. Bu kanun bu. Bir gayrimenkulü iki yıl bilançonda tutarsan G tabi değildir. Aslında kanun okusun.